Bu görsel değil mi?
Evet.
Bu işitsel. İşitsel değil, görsel. Konuşmuyor. Ama görüyoruz.
Oradan bize
İşiterek de öğreniyoruz. Değil mi? Görsellik nasıl bir etki bırakıyor hocam?
Daha kalıcı olmasını sağlıyor duyduklarının.
Hmm.
Daha kalıcı olmasını sağlıyor, somutlaştırıyor.
Evet.
Eee, çünkü sadece dinlese o soyut kalacak.
Hmm.
Ama eee, gördüğü zaman eee, hafızasında soyut olan bilgiler somut hale geliyor ve kalıcılık sağlıyor.
Evet. Sorunun bu davranışınızdan dolayı sizi tebrik ediyorum. Bu çok önemli. Güzel bir disiplin e, ve eğitim öğretimi gerçekleştirmişsiniz. Bu önemli bir adım. Sosyal bilgiler dersimiz var mı?
Evet.
Var mı? Öğretmenimiz burada mı?
Evet.
Oo, öğretmenimiz en önemlisi. Yani bizden daha önemli. Milli Eğitim Müdürümüzden daha önemli. Çünkü asıl e, bizim gücümüz e, öğretmenimiz. Size en yakın, değil mi? Annemizden babamızdan sonra öğretmenimiz. Öğretmenimize nasıl yardımcı olabiliriz?
Onu din, güzel dinleyerek, onun dediklerini yaparak.
Evet. Harikasınız. Doğru bir cevap, değil mi? Anlaştık burada. Müdür amcamız, vali amcamız nasıl öğretmenimize yardımcı olabilir?
Yardım.
Bizim de yardımcı olmamız lazım, değil mi? Onun amiriyiz, öğretmenimizin. Ona şöyle yardımcı olabiliriz. Ona destek olmamız lazım. Ona yardımcı olmamız lazım. Onun da bazen ihtiyaçları olabilir. Ne gibi ihtiyaçlar olabilir? Çalıştığı zaman, üstün gayret gösterdiği zaman, gayret gösterip görülmesini arzu ettiği zaman bir teşekkür bekler, değil mi öğretmenimiz? Evet, biz de öğretmenimize teşekkür ediyoruz. Böyle güzel, gayretli çalışkan öğrenciler yetiştirdikleri için. Başka ne yapabiliriz? Evet, işte akıllı tahtalar, değil mi? Böyle şeyleri dersimize getirdiğimiz zaman, sınıfımıza getirdiğimiz zaman Fatih projesiyle bütün dersliklerimizi, değil mi? Bu şekilde son teknoloji eğitim materyalini dersliklere yerleştirdik, monte ettik. Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlarımıza. Dünyada neredeyse çok az örneği olan, yok denecek kadar örneği olan bir başarı örneğidir bu. Ee, teknolojiyi dersliklerimize ulaştırmak, e, sizin e, imkanlarınıza sunmak, öğretmenlerimizin elini güçlendirdi. Bu çok önemli. Dünyadaki bütün bilgilere hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Evet. Ders materyali olarak ne olabiliriz? Ders materyaller ne olabilir? Bir sosyal bilgiler dersinde ne düşünüyorsunuz? Materyal.